Her oyuncunun tabii ki yapısı farklıdır, ruh hali farklıdır, kişiliği farklıdır. Bu oyuncuları biraz da gözlemlemekle, onları tanımakla net bileşen bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Bize kesinlikle galibiyet gerekiyordu Avrupa Şampiyonası'na İsrail'e taşımak için. Dakika seksen altı üç iki gerideydik. O maçı hiç unutamıyorum. doksan artı dört üç, Kenan Yıldız'ın attığı golle son. Orada artık hiçbir zaman unutamayacağım bir anı olarak kaldı. Bütün yabancı gazeteciler bile, rakip hocalar bile hep Arda Güler'in olup olmadığını merak ediyordu. Arda Güler bizde on yediden sonra direkt A milli takıma çıkan oyuncu oldu bizim yaş grubundan. Top tekniği inanılmaz. Onun için de sihirbaz diyebilirim mesela. Biz başarılı olacağız. Böyle çıktık yola. Önemli olan zaten onlara inancınızı hissettirebilmek. Bizim oyuncularımız da hiçbir zaman yüzümüzü kara çıkarmadılar. Hem saha içerisinde hem saha dışarısında. on iki on üç yaşlarında futbola başladım. Silivrispor altyapısında başladım futbola. Alt yaş kategorilerinde oynadım altyapıda. Daha sonra kaptanlık yaptım işte on yediye kadar. on yedide de Silivrispor ikinci ligdeyken A takıma çıkardılar bizi. üç futbolcu olarak üçünden bir tanesiydim. Orada futbol yaşantıma devam ettim. Sonra çeşitli takımlarda. Daha sonra en büyük hayallerimden bir tanesi de spor akademisi okumaktı. Antrenörlük bazında gelişmek için. Çünkü hayallerimden bir tanesi de antrenörlük yapmak. Hem futbolun yanı sıra. iki bin yılında Marmara Üniversitesi Spor Akademisi futbol uzmanlık alanıyla başladık. Oradan mezun oldum. Antrenörlüğüm de bir şekilde öyle başlamış oldu. Hedeflerimden bir tanesiydi çünkü antrenörlük yapmak. iki bin iki iki bin üç yıllarında Fenerbahçe alt yaş kategorilerinde bulundum. Orada çalıştım. Daha sonra da işte genç milli takımlarda iki bin on beş yılı itibariyle süre aldım. Hala da devam ediyorum burada. Şöyle, baba tarafım benim zaten hep futbol oynamış, futbolculuktan gelen kesimdi. Amcalarım, amca çocuklarım hepsi, biz de bunların içinde büyüdük. Dolayısıyla işte onların yanında onları izlerken ben de çok keyif aldım. Benim de zaten hevesim vardı. Özellikle biliyorsunuz işte eski zamanlarda hep mahallede top oynamalar, işte mahalle geniş alan bulduğumuz zaman hemen topu bulduğumuz zaman mahalle maçları başlardı. Onlarla başladık. Daha çok baba tarafının teşvikiyle oldu diyelim. Futbola başladığım zaman aslında benim antrenörlük kariyerim başladı. Beni çalıştıran hocalar, işte onların bana olan yaklaşımları, davranışları vesaire, sahadaki gözlemler, onları hep bir rol model olarak gördüğüm hocalar da oldu. Ben de bu işi yapabilirim diye kişiliğim buna uygun olarak kendimi düşündüm. Öyle de başladım. Yani futbolculuk yaşantımda aslında ben bunu hedeflemiştim. Üniversitede aslında seçmemin nedenlerinden bir tanesi de bu işin bilimini de okuyup bu yolda da ilerleyip hem futbolun içinden gelip sahadan gelip hem de bunun bilimiyle beraber bir yola çıkmam gerektiğine inandım ve bu zamana kadar da zaten böyle geldim. Öncelikle çok mutluyuz, çok gururluyuz. Çünkü güzel sonuçlar aldık, güzel oyun oynadık. Baktığınız zaman hani sonuç ve oyun birbiriyle örtüştüğü zaman Her şey daha güzel oluyor. Hani güzel oyun alırsınız ama sonuç kötü olur. E sonuç kötü olur, güzel oyun oynanır. Değil. Biz aslında her ikisini de bağdaştırdık. üç maçın üçünde de hem güzel oyun hem güzel sonuçlar aldık. Bu sürece kadar tabii çok ciddi hazırlıklarımız oldu. Geçmişten bu yana kadar çok ciddi hazırlıklarımız oldu. İşte bu grupla ben on beş yaşından beri çalışıyorum, beraberiz. Hem onların bana olan uyumu hem ben onlara olan uyumum, oyunculara olan uyumum başarıyı da bir şekilde getiriyor. Avrupa Şampiyonası ilk turunda da dediğim gibi hem oyun anlamında hem de sonuç anlamında güzel sonuçlar aldık. Çok mutluyuz, gururluyuz. Ya bizim çalışmalarımız hep yoğun geçiyor kampta. Kamptan öncesi başlıyor aslında. Mesela bir kamp sürecini ve öncesini değerlendirirsek, mesela bir kampımız olduğunu düşünelim. İşte Avrupa Şampiyonası ilk turuna hazırlanıyoruz. Ondan önceki süreç kadro yapılanması. Kimleri kadroya alabiliriz? Bunların performans E, oyun süreleri, kendi takımlarındaki maç süreleri, performansları hepsini değerlendiriyoruz ekip olarak. Yardımcılar, işte analizciler vesaire herkes ciddi bir çalışma ortamından geçip biz aslında kampa geliyoruz. E dediğim gibi o isimleri çok çok sık böyle eleyip işte yurt dışı olsun, yurt içi olsun oradaki kulüplerin hocaları, bizim Türkiye'deki kulüplerin hocalarıyla görüşüyorum, antrenörleriyle görüşüyorum, performans verilerini kendim izliyorum, izliyoruz vesaire. Bu süreçten bir kamp ortamına geliyoruz. Kimler kadroya geliyor? Kadro yapılanmasını belirledikten sonra ondan sonra e, rakip takımların analizleriyle alakalı daha kamp başlamadan önce kendi aramızda bir toplantı yapıp işte analizcilerle bunların gerekli konu başlıkları, işte analiz edeceğimiz zaman işte geriden nasıl oyun kuruyor, hücumları nasıl yapıyorlar, etkili oyuncuları kimlerdir vesaire çok ciddi e, ana başlıklar üzerinden gidiyoruz. Kendimizin belirlediği ana başlıklar üzerinden. Ondan sonra kamp süreci başlıyor. Yine aynı şekilde ciddi bir süreç başlıyor. Orada da işte kendi antrenmanlarımızı e, öncesinde belirliyoruz. Analiz ediyoruz antrenman sonrasında. Bireysel ve takım analizini, işte antrenman analizini bütün takıma gösteriyoruz. Ondan sonra rakip analizi yine kendi takımımıza bireysel gerekirse oyunculara gösteriyoruz. Vesaire, böyle bir ciddi süreç başlıyor. Maç sürecine de yaklaşırken artık iş daha da bir sıklaşıyor. Ama sıklaşırken de tabii hani oyuncuları çok germe anlamında değil, kendilerinin özgüveninin aslında en üst seviyede olmasını sağlayarak biz bunları gerçekleştiriyoruz. Böyle bir yoğun süreç geçiyor kamp süreci. Çünkü maç oynuyorsunuz, maç öncesi, maç sonrası analizler, yapılan hatalar, yapılan olumlu şeyler, güzel şeyler, istediğimizin sahaya yansıması. Onları biz videoda tekrar analizde gördüğümüz zaman mutlu oluyoruz. Bunları oyunculara aktarıyoruz. İşte bakın istemişiz ama siz de yapmışsınız. Bir şekilde böyle bir yoğunluk var. Az önce de bahsettiğim gibi hani on beş yaşından beri beraberim. on dörtte kuruldu, on beşten beri beraberim bu oyuncularla. Onlar artık benim nasıl karakterde biri olduğumu çok iyi biliyorlar. Ben de onların nasıl karakterde, nasıl yapıda biri olduklarını çok iyi biliyorum. Her oyuncunun tabii ki yapısı farklıdır, ruh hali farklıdır, kişiliği farklıdır. Dolayısıyla herkese aynı şekilde yaklaşamazsınız. Bazısına farklı konuşursunuz, iyi motive olur. Bazısına çok daha farklı yaklaşırsınız, duygusal yaklaşırsınız, duygusaldır. Yani bu oyuncuları biraz da gözlemlemekle, onları tanımakla net bileşen bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Dolayısıyla artık hepsini çok yakından tanıyorum.
Dediğim gibi bunlarla da uzun süredir beraber olduğum için onlar da benim nasıl karakterde olduğumu biliyorlar. Benim için en önemli şeylerden biri yani disiplindir. Ama tabii ki disiplini sağlarken de böyle şey değil, yani otoriter olacaksınız tabii ama sert yapıda değil ama yapılması gereken, yani bir milli takım oyuncusunun gerçekten nasıl hem saha içerisinde hem saha dışarısında nasıl davranması gerektiğini bilmesi çok çok önemli bence. Sağ olsun bizim oyuncularımız da hiçbir zaman yüzümüzü kara çıkarmadılar. Hem saha içerisinde hem saha dışarısında. Evet, Temmuz ayında Kuzey İrlanda'da oynanacak Avrupa Şampiyonası. Bizim de hedefimiz o sekiz takım arasına adımızı yazdırmak. Eğer sekiz takımın arasında biz kalırsak inşallah hedefimiz o. En güçlü takım biz diye düşünüyorum ben. Çünkü inanıyorum. Takıma inanıyorum. Oyunculara inanıyorum. Daha sonra Almanya dikkatimi çekiyor. İşte Fransa yine dikkatimi çeken takımlardan bir tanesi. İtalya, onlarla da oynamıştık. İki maç yapmıştık. Başarılı da geçmişti sonuçlar. İspanya, onlarla da işte biz on sekizde oynamıştık. Aynı takım yukarıya çıktı. Onlar da hani oyun modeli olarak artık İspanya'nın biliyorsunuz top yapan, pas yapan, geçişleri öyle sağlayan bir takım. Avrupa Şampiyonası'nda da onlarla karşılaşmıştık. Ya bu tür takımlar zaten yani her zaman dikkat çeken takımlar. Bu yaş grubuyla başlarken gerçekten hani başarılı olalım diye başladık. Oyuncularımıza özgüveni öyle vermeye çalıştık. Yani biz başarılı olacağız. Böyle çıktık yola. Mühim olan hedefe ulaşabilmek. Yani oyuncularımız da e, o özgüvenle aslında baktığınız zaman olabiliri gördükleri zaman o, o özgüvene ulaşıyorlar. O bizi mutlu etti ilk etapta on yedi Avrupa Şampiyonası'na kalmak. Ondan önce işte sayısızca maç yaptık. Çok başarılı olduk. Çok iyi sonuçlar aldık. İşte büyük takımlara karşı güzel sonuçlar. Bunların hepsi özgüven aşıladı aslında. Hem takıma hem bizlere. Bunun süreci de aslında baktığınız zaman on dokuzda da devam etti. Yani on sekizde devam etti, on dokuzda devam etti. Şu anda da devam ediyor hali hazırda işte en son oynadığımız maçlara ve oyuna baktığımız zaman. Dolayısıyla biz şimdi yedi Aralık'taki kurayı bekliyoruz. Kura sonucunda gelecek takımların çalışmasını yapacağız hızlı bir şekilde. Onların analizlerini yapacağız. Onlarla ilgili çalışmalar hızlı bir şekilde başlayacak. İlk önce biz hedefimiz elit turu yine birincilik, yine dokuz puanla geçmek. Ondan sonra Kuzey İrlanda'ya Temmuz ayına hazırlığımızı yaparız. Oradaki gelecek kurayla alakalı da yine adım adım çalışmalarımızı yaparız. Oradaki takımlarla da alakalı çalışmalarımıza başlarız. Ondan sonraki de hedefimiz zaten Avrupa Şampiyonluğu olur. Niye olmasın ki? Ben güveniyorum. Oyunculara güveniyorum. E, teknik ekibe güveniyorum. Önemli olan zaten onlara inancınızı hissettirebilmek. Onlar benim onlara ne kadar inandığımı çok iyi biliyorlar. Ne kadar güvendiğimi çok iyi biliyorlar. Her anlamda, hem oyun anlamında hem sahaya çıktıklarında elinden gelenin her şeyi yap- yapacaklarını bildiğimi biliyorlar. Bu da çok önemli bir kriter. Avrupa Şampiyonası tecrübesi aslında çok çok önemli. Her sene kalmak, orada her sene bulunmak çok büyük tecrübe katıyor. Hem oyunculara hem e, teknik anlamda bizlere çok önemli bir organizasyon. Çünkü artık oraya Elenerek geliyorsunuz bir sürü takımın arasında. Orada da çok büyük tecrübeler edindik. Hatta ve hatta işte az önce bahsettiğim gibi Elit Tur'da işte Slovenya'da yine orada ilk turda Malta'da birinci çıktı takımımız. Danimarka, Karadağ, Malta'nın bulunduğu grupta. Daha sonra işte Slovenya, Sırbistan, Galler, onları da işte geçerek yine elit turda şeye, Avrupa Şampiyonası'na İsrail'e kaldık. Bu öncesinin aslında tecrübesi de çok büyük. Oradan da İsrail'e gittik. Orada da çok büyük bir tecrübe yaşadık. O orada kadromuz eksikti biraz. İşte Arda Güler sakatlığından dolayı bulunamadı. Hatta ve hatta işte orada bütün gazeteciler artık Arda Güler'in orada tanınma zamanı olduğu için bütün yabancı gazeteciler bile, rakip hocalar bile hep Arda Güler'in olup olmadığını merak ediyordu. İşte biraz da sakatlık olunca özellikle rakip hocalar biraz rahatladılar. Kenan Yıldız da bizimle olamadı Avrupa Şampiyonası'nda. Birkaç eksiğimiz daha vardı. Ama tabii ki hani bu demek değildir ki eksik olduğunuzda işte hani bazı şeyler yürümeyecek. Tabii ki ben şuna da inanıyorum. Tamam, yetenekli oyuncu her zaman çok fark eder. Ama takım bir bütündür. Kim olursa olsun oynasın. Her zaman ben bir bütünlüğe, takım oyununa inanırım. Oradaki aslında tabii ki kendimize tecrübeler ettik. Çünkü devamlı katıldığımız turnuvalar değil. Ama inşallah bundan sonraki süreçler hep devamlı katıldığımız turnuvalar olur. Bütün genç milli takımlar bazında bunu söylüyorum. Hani oyun anlamında, organizasyon anlamında, oyuncu anlamında, bireysel oyuncu anlamında çok net kaliteler görebiliyorsunuz. Orada da bulunmaktan çok mutluydum. Benim için de çok önemliydi böyle bir tecrübeye sahip olmak. Kenan Yıldız da iki bin beş doğumlu, Arda Güler de iki bin beş doğumlu. Bizim şu andaki hali hazırda on dokuz milli takımın oyuncularıydı. Arda Güler on beş itibariyle başlamıştı. Kenan Yıldız da on yedi itibariyle bize dahil oldu. Şöyle, Kenan Yıldız'ın aslında şu andaki yükselişi hiç sürpriz değil. Ben hatta ve hatta şunu da söyleyebilirim. Performansın şu anda da altında. Daha da çok iyi performanslar sergileyeceğine inanıyorum. A takımdaki işte on bir başladığı ilk maç oynadı geçen. Orada da çok iyi performans sergiledi. Kenan Yıldız'ın da milli takıma kazandırılma süreci sorunuza da e, cevap vereyim. on iki on üç yaşlarından beri tanıyorum ben onu. Takip ediyorum. Biliyorum o zamandan beri çok yetenekli olduğunu da zaten görebiliyorduk. Fakat onun bir sakatlık dönemi geçirdi. Bir seneye yakın bir sakatlık dönemi. Boyatmasından ötürü. Daha sonra pandemi girdi araya vesaire, düzeldi ama o sıra e, hep iletişim halindeydi Kenan'la alakalı. Babasıyla da alakalı, ailesiyle de alakalı. Onlar da sağ olsun bize yakınlık gösterdiler. Ben Almanya'ya gittiğimde onlarla görüştüm, konuştum. Onlarla alakalı planlarımızdan bahsettik. E, A milli takıma hedef oyuncu olduğunu inandım. Söyledim ona da. Ona da bir şekilde kabul ettirdim. Bana da inandı, güvendi sağ olsun. Kenan on yedide bize katıldı. İşte o süreç geçti, pandemidir vesaire, sakatlığıdır. on yedide bize katıldı. Malta'da Avrupa Şampiyonası ilk turunda üç maçın üçünde de oynadı. Daha sonra Slovenya'da üç maçın üçünde de oynadı. Bize de katkısı oldu Kenan'ın. Dediğim gibi şu andaki A milli takım süreci de gelmesi Yani oraya çıkma süreci de hiç beni sürpriz olarak değerlendirmiyorum. Çünkü Kenan çok yetenekli bir oyuncu, top tekniği çok iyi olan bir oyuncu, çok güçlü, kuvvetli, fiziksel açıdan çok atletik. Topu yani aldığı zaman direkt kaleyi düşünen, dikine giden, sonuçlandırmayı düşünen bir oyuncu. Çok değerli bir oyuncu olduğuna inanıyorum. Bizim de milli takımı seçmesi aslında hem kendi duruşu hem ailesinin duruşu bakımından da çok değerli. Burada olduğu için de çok mutluyum ben. Arda Güler konusuna da değineyim. Arda Güler de bize on beş, bu on beşten itibaren katıldı. on altıda devam ettik hazırlık maçlarıyla. on yedide o da yine Malta'da, Slovenya'da maçlarda Avrupa Şampiyonası resmi maçlarımızda oynadı. Arda Güler bizde on yediden sonra direkt A milli takıma çıkan oyuncu oldu bizim yaş grubundan. O da çok yetenekli. Top tekniği inanılmaz. Onun için de sihirbaz diyebilirim mesela. Bir anda topu kalede görebilirsiniz. Özel bir oyuncu. Biraz İspanya'da herhalde fiziksel açıdan problem yaşadı. E, ama o süreci de kısa zamanda aşacağına inanıyorum. Çünkü güçleniyor, kuvvetleniyor. Böyle oyunculara sahip çıkıp işte onların bir an önce sakatlıktan kurtulup yine A milli takımda da inşallah iki bin yirmi dörtte Avrupa Şampiyonası'nda onları da sahada görmeyi arzuluyoruz, istiyoruz. Çok yakın bir zaman geçen on yedide oynadığımız Slovenya maçıydı. Artık son maçtı. Elit tura kalmıştık. Orada da yine Avrupa Şampiyonası maçı oynuyorduk. Slovenya ile oynuyorduk. Slovenya da ev sahibiydi. Bize kesinlikle galibiyet gerekiyordu Avrupa Şampiyonası'na İsrail'e taşımak için. Dakika seksen altı, üç iki gerideydik. O maçı hiç unutamıyorum. Düşünün yani beraberlik dahi işimize yaramıyor. Dakika seksen altı. seksen altıdan sonra inanmışlığın zaferi öyle geldi. seksen sekiz işte üç üç, ondan sonra doksan artı dört üç Kenan Yıldız'ın attığı golle son. Orada artık hiçbir zaman unutamayacağım bir anı olarak kaldı. Çünkü çok muhteşemdi. Hani o geri dönüşü hiçbir zaman unutamıyorum. Ben değil bütün takım, orada olan herkes unutamadılar.